Yaylasın, çimensin, şensin Şenkaya. Bu canı adadım senin yoluna, bakıp da doyamam gölün boyuna. Yedi gözeye varıp baktım suyuna, gözesin, pınarsın, yarsın Şenkaya.
Ula değme benim bu çileme, geçti benden, geçti benden. Eski günler yalan oldu, zalimler geçti benden.
Simgül Hanım.
Ula geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden. Ben namerde köprüm oldum, zalim namert geçti benden.
Kekliği uçurup güneye baktım, Megödes'e varıp ocağı yaktım. İnce oluklardan su yolu baktım, İsli çaydanlıkta kansın Şenkaya. Gurbete gidenler seni yakınır, yanında olanlar köz köz bakınır. Düğün tepesinde zurna çalınır, davulsun zurnasın varsın Şenkaya. Selam edin turnalarla yaylaya, tandır pagacıyla onulmaz yaya. Çeçil peynirsiz çıkmasın yola, çeçilsin katıksın açsın Şenkaya. Soğanlı'dan öteye açtım da geldim, gönlümü ben sana saçtım da geldim. Hançerinin yarasını seçtim de geldim, dermansın, devasın, versin Şenkaya.
Bilir misin neler oldum, gül gibi sararıp soldum.